Ataberk, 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 Ataberk.
Konsomatris Paradise'e Reis bizim nişanı tebrik etti ya. Nikahı da çağırdım. Enes Batur da tebrik etti.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Feyza Güzel birinci ay kutlu olsun. Tuğkan abiye falan hepsine selam ya. Vallahi herkes tebrik etti. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Ben bir sümküreceğim. Kaliteli. Yalnız var ya bu bilgisayarda bir Valo oynarım. Sıçarsın altına .com.
Geleyim mi ben de?
Hayır.
Tamam.
Donar monar şimdi dur amına koyayım ya. Nasıl yankı yapıyor ya? Amına koyayım nasıl yankı yapıyor? Sabahtan beri yayındayım, hiçbir sıkıntı yok.
Şu soundpad'i veriyorsun ya abi. orada...
Soundpad aynen.
Aynen.
Tamam soundpad verdiğimde de idare et amına koyayım.
Aynen.
Onu ayarlamaya çalışayım abi.
ya.
Yankıyı en alta en aza getiririm.
Siki niye getirmedin? Bir siki de tam yap ya.
Şimdi doğru.
Suratını sikeyim.
Rap müzikteki yükselişi atanmayı beklerken şöhret oldular.
14 aydır kapalıyız.
Abi nasıl yankı ya? Şu anda sıkıntı mı var seste? Yayından...
Hayır. Bir şey yok.
Yo, yayın mükemmel şu an.
Aynen yayın güzel abi.
Bak Soundpad'de böyle ses iki geliyor, ikili geliyormuş gibi olabilir.
Hı hı.
Onun haricinde yankı
Ya yokmuş bak chat 2-3 tane troll yapan bak valla ebenizin amına dudu peri gibi inerim bak vallahi billahi yolarım sizi. Harbi diyorum böyle var ya cımbızla çekerim böyle yani beni pisleştirme.
Ölüyoruz diye.
Müzisyenlerin dertleri var.
Zamanla müzik dijitalleşti. Türkiye onu konuşuyor.
Perihan teyze gibi böyle ebenin amına ışınlanırım, boyutumu da küçültürüm, orada sigara içerim amına koyayım bak.
20 milyona falan yaklaşmış tıklanması.
Feyzacığım birinci ayın kutlu olsun.
Dinleyin, şarkıları tutar mı tutmaz mı siz karar verin.
Ben İTÜ Konservatuar mezunuyum. Hatta müzikoloji bölümünü ben birinci olarak bitirdim.
Şu an piyasa.
Müzik öğretmeni olarak bir türlü atanamadım. Malum hayat şartları, bir şekilde çalışmam, hayata tutunmam gerekiyor. Sokak müzisyenliği yaptım, düğün salonlarında çıktım, gece mekanlara çıktım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
En son durağım da pavyon oldu.
Göksu dördüncü ayı kutlu olsun.
Ben 90'ların en çok aranan pop sanatçılarından biriydim.
Ya şu adam muazzam bir karakter değil mi ya?
Harbiden çok iyi ya.
Yani tip, konuşma, şu mimikler 10-10 ya. Yemin ederim ya bu ya bir komedi filminin arayacağı adam bence ya.
Her şeye uyuyor, her şeye.
Banko o tip ya. Yani olur abi, her şey olur bu adamdan.
Nereye gitsem benim şarkılarım çalıyordu. Arabalarda, diskolarda, barlarda.
Deep Tree daha Kürşat kardeşime tüm modlara ve çete selamları, iyi yayınlar abi. Kardeşim teşekkür ederiz.
Abi o zamanlar hızlıydım.
Aleykümselam.
Akıyordum böyle alemlere. Çünkü bok gibi para kazanıyordum.
Selam moruk, ben Memo. Adanalıyım. 60 yapacağım.
Hayda.
Yaptığım müziği beğenmeyenler varmış. Yarrağımı yesinler. Çekemiyorlar aga. Bunlar var ya müzik faşisti.
Ya bunların abi çok iyiler ya.
Bu sektörde eskilerdenim. Yaklaşık 6 aydır aktif müzik yapıyorum. Bazıları beni Tupac'la Biggie ile karşılaştırıyor ama ben yaşayan efsaneyim moruk. Onlardan daha iyi oldum. Herkes de
Bir de şöyle bir olayları var, kimseden çekinmiyorlar. Ya mesela bize de giydirdiler, yayıncılara da giydirdiler. Ben takipleşiyorum ama öyle çok büyük bir muhabbetim yok. Merhaba merhaba yani. Ama esirgemiyorlar yani söyleyeceklerini. Ben mizahlarını beğeniyorum ya. Ya bize de yani yayıncılara da giydirildi ama yani bence güzel bir mizahları var yani. Beni rahatsız etmedi mesela o video. Ya başkası çekseydi o videoyu rahatsız ederdi ama bu adamların çektiği o video beni rahatsız etmedi mesela.
biliyor.
Üniversite zamanındaki rektörümüz Hakan İşleyen şu anki işe girmemde de zaten en büyük referansım benim oydu.
Bir numaralı kankim abone oldu. Yunus X'e aylık abone olmuş kardeşim, hoş geldin abi.
Mahlasım Ankaralı Mahsun ama inanır mısınız Ankara'yla uzaktan yakından alakam yok. Haritada düzgün bir şekilde yerini bile gösteremem. E-Devlet'ten soyacına baktım. Bizim sülale 1800 yılından beri Adana'dan burnunu çıkarmamış dışarıya. Ama işte meslek yani, işin raconu böyle burada. Ya akrabalar, konu komşu bana biraz caz yapıyor pavyonda çalışıyorum diye ama ya memleketin en ünlü piyanist şantörü Fazıl Say bile Twitter'dan kupon veriyor. Ha ben pavyona düşmüşüm çok mu?
Eskiden sokağa çıkamıyordum ben. Paparaziciler, hayranlar,
Arkadaki görseli gördünüz mü? Tarkan'ın Karma albümünü yapmış <laughs> amına koyayım. Şu arkadaki görseli görüyoruz mu? Tarkan'ın Karma albümünde gel. Bilmiyoruz mu albüm kapağını? <laughs> Bak.
Abi sen çok dikkatlisin ya.
Görsel bu. <laughs> Amına sikeyim. Bak.
fotoğraflar falan.
Aa.
Ha şimdi de çıkamıyorum. Çünkü bakkala borcum var, komşuya borcum var. Her tarafa borç taktım.
Bu işte para var moruk. Sen yeter ki yapmak iste. Ben aynı zamanda müzik prodüktörlüğü de yapıyorum. Bir arkadaşım vardı Mehmet diye. Bana müzik yap dedi, klip yap dedi. Yaptım ona, patladı şarkısı. Bak şimdi parasını güzel yiyor. <laughs>
Eyvah.
Ya canım ünlü olamamak benimle alakalı bir şey değil ki.
Çiftlik baktıkça. Evet.
Memlekette kıymet bilinmiyor. Bak Freddie Mercury burada yaşasaydı o sese katılırdı. Kimse de suratına dönmezdi, götüne baka baka evine giderdi adam. Pavyon insanı değiştiriyor tabii. Sahnede hiç olmadığım bir insanmış gibi davranıyorum. Bak ben normalde ağzımdan argo kelime çıkmaz. Ama o koltuğa oturdum mu mağara adamına dönüyorum. E millet de böyle seviyor. Lan 20 lira lan Suriyeli miyim lan ben? Lan Yusuf, insan lan buna gel lan parası vereceğim.
İşte. O da onu yapacağız ama onu yapacağız. Vallahi yapacağız. Söz veriyorum sana yapacağız ya.
Bestemi verdiğim herkes ünlü oluyordu o dönem. Bir de boş besteler değil ha.
Mirkelam.
Her bestemin bir hikayesi var. Hiç unutmam, askerdeyim. 17 gün boyunca aç susuz telefon sırası bekledim. Sonunda sıra bana geldi. Direkt sevgilimi aradım. Bana dedi ki meşgulüm, şu an konuşamam. Bu olayın üzerine Ham Çökelek şarkısını yazdım.
Ben bu yolda bedel ödedim moruk. Anlatabiliyor muyum? 3,5 yıl hapis attım moruk. Mary Jane'e şarkı yaptım diye. Peter Parker'ın sevgilisi olan. Amına kodumun örümceği.
Lan 3 aydır ben nota basmıyorum. Ritim mitim hak getire hiç bırakmışım. Bir de demiyor ki lan Mahsun sen ne yapıyorsun amına koyayım, sen ne çalıyorsun burada?
<laughs> Azgın güllerim. <laughs> Çok iyi ya.
Benim bu batakhaneden kurtulmam lazım. Ama kurtulmam için de hit bir şarkı yapmam lazım. E zaten toplasan 8-10 tane nota, 4-5 tane de akor var. Yani sıfırdan artık yapılabilecek tüm besteler yapıldı. Yeni bir şey
<laughs> Amına koydum beni ara.
çıkmıyor. Sanatçı tıkanıklığı yaşıyorum. Şimdi sıfırdan bir beste yapmaya çalışalım. Kötü oldu.
Ferit.
Tutmaz bu şarkı.
İlk albümümü yapacağım. Bir yapımcı abimizin yanına gittik. Albüm karşılığında bana ahlaksız tekliflerde bulundu. Hayırdır lan dedim. Biz top muyuz oğlum? Sen ne biçim konuşuyorsun lan dedik. Ondan sonra 3 tane albüm yaptım. Bunu vermişti. Bazen bana gelir gider.
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım? Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım?
Şimdi biraz hava almaya gidelim. Oradan da ben özel derse geçeceğim. Zaten çekimi bitiririz herhalde, değil mi? Bu aralar biraz depresyondayım. Üzücü bir olay yaşadım. Kız arkadaşımdan ayrıldım. Ben bunun akrabasının düğününe gittim ailesiyle tanışmaya. Orada müzisyen diye tanışınca beni sahneye aldılar. Bende de mesleki deformasyon. Ben o koltuğa oturunca kendimi kaybettim. Onu s**iyorum, ona sokuyorum. En son anasına sövdüm. Mikrofonu zorla elimden aldılar. O gece düğün salonunun ışıkları sabaha kadar sönmedi.
Duyduğum kelimelerden direkt şarkı çıkartabiliyorum. Mesela müze, kızılötesi, yaralı, aşk.
Abla kameraya götün çıkıyor. Bu dünyada seks büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye. Az önceki sahnede bir gariplik hissettiniz mi? Kadın oyuncu bulamadığımız için Mehmet'in götünü göstermek zorunda kaldık.
Abi götümü göstermedik, belimi gösterdik ya. Herkes söyleme ya.
Tamam, bir şekilde ben götünü çek diyorum. Sen çıkıyorsun orada.
Abi götüm değil, belim ama benim.
Tamam neyse, bırak insanlar şu an videoyu izliyor.
Allah Allah.
Bunu mu tartışacağız? Abla kameraya götün çıkıyor. Bu dünyada seks büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevişmeye Muhtaç. Ama siz konutlarında çalıştırılmak üzere fiziği düzgün, daha önce ananas suyu içmemiş.
Daha Türkiye'de sosyal medyada akım nedir bilmezken ilk akımı başlatmak için şu fotoğrafı çektim, beni linç ettiler.
Ya. O çok iyiydi.
Şimdi babasına babasına yastık koyup çekiyorlar.
<laughs> Doğuş. Doğuş amına koyayım.
Daha da sosyal medyaya girmiyorum. Küstürdüler beni. Ha gerçi telefonum da yok. Onu da kumarda kaybettim. Gelin size bir şey ikram edeyim. Ama bir şey kalmamış. Bak ya. Halime bak ya. Lan ben bu ülkenin yıldızıydım, yıldızıydım ya, yıldızıydım ya. Yıldızıydım.
Serdar Ortaç bozu amına koyayım.
Bunalımın bir diğer sebebi de başaramamıştık. Bir yıl uğraşıp 4 tane albüm yaptık. Yayınladığımız hafta Spotify Türkiye'ye girdi.
Amera'yı koymuşlar, gördünüz mü?
Yayınladığımız hafta Spotify Türkiye'ye girdi. Şimdi iki tır CD var. Ne yapacağım ben, o CD'leri götüme mi sokacağım şimdi? İnsanda biraz da şans olacak.
Benim için en önemli şey lirikalite moruk. Sözler bir şey anlatmıyorsa rap yapmayacaksın. <laughs>
Arkadaşlar, sıradaki şarkım hepinize gelsin.
Ne taşak geçmişler ya. Ne taşak geçmişler amına koyayım.
Çok iyi yapıyorlar ya. Harbiden çok iyi.
İyiler abi. İyiler moruk ya. Şimdi bu adam yani şu anda YouTube'da komedide bir numaralar bence ya.